Lütfen. Lütfen.
Kemal, sen yüzden
Evet. Efendim buradayız.
Çok kıymetli valim, çok kıymetli bakanım, bakan yardımcım, milletvekillerimiz, AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Partimizin değerli başkanları, siyasi partilerimizin değerli başkanları, çok kıymetli başsavcım, belediye başkanlarımız, çok kıymetli Erzurumlular, kıymetli basın mensupları, kıymetli rektörlerim, kıymetli akademisyenler, sevgili öğrenciler. Ben de hepinizi böyle güzel bir açılışta en kalbi sevgilerle, saygılarla selamlıyorum. Bu arada 15 Temmuz gazileri de ta Ankara'dan gelerek aramızda bulunuyorlar. Onlara da hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz. Bugün burada hep birlikte şehrimizin tarihine yeni bir sayfa ekliyoruz. Erzurum'umuz sahip olduğu derin tarih, zengin kültür ve eşsiz doğal güzellikleriyle yalnızca ülkemizin değil, dünyanın kadim şehirlerinden bir şehirdir. İşte bugün bu değerli mirası 2025 Ekonomik İşbirliği Teşkilatları Turizm Başkenti unvanıyla taçlandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ve bugünü Önerileriyle şehrimize kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza, Kültür Turizm Bakanımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Erzurum'un 2025 kış sporları başkenti, turizm başkenti olmasından dolayı beyefendiye, Sayın Cumhurbaşkanımıza Erzurum adına şükranlarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızla, hükümetimizle, Cumhur İttifakı olarak bir bütün olarak, Cumhur İttifakı olarak Erzurum'a Ankara'dan çok pozitif bakılıyor, çok değer veriliyor. En son yine sporla alakalı biliyorsunuz ayın 14'ünde, aralığın 14'ünde Sayın Cumhurbaşkanımız geldi ve müjdeyi verdi. Erzurumlu gençlerin, Erzurumlu hemşehrilerimizin çok yakın takip ettiği ve beklentisi olan yeni stadyumumuzun da temelini inşallah baharda atacağız. Erzurum'a bu da hayırlı olsun. Bir alkış bekliyorum yani, öyle kuru kuruya olmuyor. Değerli arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, siyasetçinin beklentisi biraz alkış, seçim zamanı da oy. Ama aynı zamanda da vatandaşlarımıza, kardeşlerimize 23 senedir Erzurum neyi bekliyorsa, Erzurumlu neyi talep ediyorsa Allah'a hamdolsun hepsini yaptık. Kalanlar varsa da onlar da yine Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bu AK Parti kadroları, bu Cumhur İttifakı kadroları yapmaya muktedirdir diyorum. Emeği geçen başta Muharrem kardeşim olmak üzere bütün kamu kurum kuruluşlarımıza, siyasetçilere, yöneticilere, idarecilere, valimize teşekkür ediyorum. Erzurum gelecekte gerçekten kış sporlarının en büyük merkezlerinden, en güzel merkezlerinden olmaya aday. Her geçen gün gelen ziyaretçi sayısı, sporcu sayısı Erzurum'a artıyor. Erzurum'un önünün açılabilmesi noktasında da hem kış sporları hem de turizm inşallah ivme kazandıran bir noktada olacak diyorum. Hepinize en derin saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın.
Bugün 11 ülkeden 400 sporcunun katılımıyla başlayacak olan kış oyunları müsabakalarıyla hem turizm başkenti hem de Avrupa Kış Sporları başkenti etkinlikleri fiilen start almış oluyor. İnşallah yıl içinde 70 ayrı etkinlik düzenlenecek. Kültür, sanat ve spor alanında 2025 yılını dolu dolu geçireceğiz.
We will organize numbers of cultural, sports and arts activities in 2025, and we will try to make our best in order to congratulate these great events.
Bu yıl düzenlenecek olan etkinlikler için başta koordinatörümüz değerli Muharrem Bey olmak üzere Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Kültür ve Turizm Müdürlüğümüz, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz ve diğer birimlerimiz yoğun bir çalışma yürüttüler.
For the activities to be organized in 2025, coordinatorships of Erzurum, of Tourism Capital, Mr. Muharrem Çığlık, Erzurum Governorship, the Mayor and Metropolitan Municipality of Erzurum, and other governmental districts has presented a great effort.
Ben huzurlarınızda bütün emeğe geçenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
In front of you and on the scene, I would like to present everybody who has presented great effort for these events.
Zengin içerikli etkinliklerin Dadaşlar Diyarı Erzurum'a ve tüm ülkemize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Erzurum'un 2025 yılında turizm başkenti ve Avrupa Kız Sporları başkenti ilan edilmesinden dolayı başta muhterem Cumhurbaşkanımıza, Gençlik ve Spor Bakanımıza, Kültür ve Turizm Bakanımıza huzurlarınızda şükranlarımı ifade ediyorum.
Şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Erzurum Turizmi 2025 yılında ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin gururu 2025 Turizm Başkenti hayırlı uğurlu olsun. Koromuz şimdi birbirinden güzel türkülerle bizlerle olacak.
Kadın Girişimi Kooperatifimizin emeği, Turizm Başkenti Koordinatörümüz Muharrem Çığlık Beyefendinin de ikramı hemşehrilerimize ve misafirlerimize.
Fasulyeyi buraya kadın kooperatifimiz hiçbir kadın hanım
Buyurun buyurun abi, bu tarafa hızlı gelin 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 yürüyün. Başkanım,
Hemen hemen.
Başkanım sen Ahmet Başkan'ın yanına geçsene. Buyurun.
Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ülkeleri 2025 Turizm Başkenti Erzurum'da yıl boyu etkinlikleri 6-12 Ocak'ta kış oyunlarıyla başlıyor. Spordan eğlenceye, uluslararası yarışmalardan lezzet keşfine, tarihi gezilerden kültürel etkinliklere, daha birçok organizasyonda dünyanın gözü kulağı Erzurum'da. Kendini anlatan şehir, adrenalin dolu günleri ve etkinlikleriyle sizleri bekliyor. Hadi gel, Erzurum'a gel.